Yeni matkabımız.
Şurada göstersene şeyi. Arkadaşlar böyleydi.
Bakın bir şarj, batarya ve matkap.
Ay.
Matkabımız da böyle.
Yüzümü gösterme.
Yüzünü göstermiyorum. Böyle matkabımız döndü.
O. <laughs> Çıktı abim.
Arkadaşlar böyle. Pek yani matkabımız gerçekten çok kalitelidir.
Evet çıktı abim.
Markası da Frashtix.
Bakalım. Evet arkadaşlar. Şu şekilde markası gözüküyor.
Markası gerçekten çok kaliteli ve
Ve gerçekten çok hızlı çalışabilir.
altında ışık da yanıyor.
Evet arkadaşlar göstereyim.
Bakın.
Işığı da var.
Evet. Gerçekten çok güzel ve çantası gerçekten çok iyi.
Ben çok beğendim arkadaşlar.
Bir de matkap benim. Sadece bunlar da benim kuzenlerim. Onlar geldi bize ziyarete. Yani böyle siz sanmayın öyle şey gibi. Yani kusura da bakmayın, matkap 6000 lira.
Siz ne yapıyorsunuz?
Video çekiyorum.
Şey yap. Ömer.
6000 liraya bir matkap.
Ömer. Uçta. Uçta.
Evet tamam. Evet git.
Şu derece uçlardan tak. Şu derecelerden.
Tamam.
Evet arkadaşlar çok beğendim ben.
Evet. Aslında çok ucuz. 50 bin, 6 bin lira. Aslında 6 bin lira çok çok pahalı değil yani. 6 bin lira çok değil.
Evet. Böyle şarjı var arkadaşlar.
Gerçekten çok beğendim.
Şu iki tane bataryası bulunmakta ve bu şekilde uçları var.
Uçlar.
Bak ben bunu çok beğendim. Bu çok uzun bir uç.
Buyurun. Tamir. Ben Ömer tamirciyim.
Şu şekilde tut, çeksene Ömer, çek.
Buyurun bakın tam matkabımızın ucu. Gerçekten
Bakın arkadaşlar ne kadar sert.
evet arkadaşlar, onlar demirden yapılıyor. Demiri ilk önce böyle yapıyorlar. Sonra kurutup pilav yapıyorlar.
<laughs> Arkadaşlar göstereyim hemen.
Biz Irmak, biz un fabrikasına gittik ha.
Evet, fotoğrafını gördüm. Çeksene bak nasıl şey yaptım.
Bakın arkadaşlar numara
Şöyle tut. Bakın arkadaşlar en yavaşı şu şekilde. Biraz ortası böyle, en hızlısı böyle.
arkadaşlar bu matkabın siparişi daha dün geldi. Yani dün geldi. Sonra biz açtık. Sonra abi bana bir tane çok komik bir şaka yaptı. Bir yere sakladı bana. Dedi git bul, buldum. Sonra aç. Bıçakla açtık. Çok komikti.
Peki şu ne?
O yani hızlattırıyor.
Arkadaşlar birinci derecesi bu şekilde. En hızlısı ikinci derecesi olarak.
İkinci derece zaten ikinci dereceydi.
İkinci derecede ise şu şekilde gidiyor.
Hayır, o ikinci derece, bu birinci derece.
Bu birinci mi?
İkinci o.
Tamam, ikinci bak. İkinci derece en hızlı olarak bu şekilde. Birinci derece en hızlı olarak efendim <clears throat> birinci derece en hızlı olarak bu şekilde. Biz iki
Dikkat edin.
Video çekiyoruz arkadaşlar.
Öykü orayla oynama.
Gerçekten çok iyi ve çok kaliteli.
çok kaliteli.
Oynama orayla, su çıkacak, sıcak su. Oynama.
Bakın arkadaşlar, ucu da böyle.
Oynama.
Baba dolaplarım ıslandı.
Tamam, bir şey olmaz.
Düştü.
Bir şey olmaz.
Gerçekten çok iyi ve çok.
Evet arkadaşım bence bekle çek.
Ben yapabilir miyim? Ve gerçekten bir tane Irmak Bey'in bir kardeşi var. Gerçekten
Çok güzel ve sinirli.
yerinde duramıyor. Yerinde duramıyor. Bir şey görünce atlayıp diyor, ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Ömer böyle mi takılıyor?
Hayır.
Nasıl?
Ver tak. Arkada Irmak Bey tutacak. Bakın ucu
Evet arkadaşlar takılımızı ise abimizin gösterdiği gibi.
böyle. İstediğimiz dereceye getirebiliyoruz.
Evet biz en yüksek dereceye çekelim. En yüksek derece 18 herhalde değil mi?
En yüksek derece.
En yüksek derece 18.
Evet o.
Bu şekilde arkadaşlar. Ama ben çantasını bayağı beğendim çünkü bu ön yerine bu şekilde yapmaları çok mantıklı olmuş.
Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi size hızını göstereyim. Yapma.
Öyküyü kıracaksın.
Arkadaş ben sesine bayıldım. Şimdi bir de Öykü kardeşim yapsın dikkatli. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim videolarım vardı.
Matkabımızı alabilir miyiz?
Ben bütün videolarımı sildim arkadaşlar.
Neden sildiniz belki?
Efendim istemedim yani. Çekmek istemiyorum artık. Ben de artık YouTube'dan çıktım arkadaşlar ama Ömer'in kanalından beni hala takip etmek isteyenler ya hemen, hemen benim kanalıma şey yapabilir yani. Ya Ömer'in benim kanalıma ve abone olmak isterseniz Ömer'in kanalına abone olun. Zaten benim kanalıma abone olmuş olursunuz.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın siz.
Lütfen ama lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın bir dakika.
Arkadaşlar bu videoları çok zor yapıyoruz.
Beşiktaşlılar abone olsun. Galatasaraylılar like atsın. Fenerbahçeliler ise yorumlara kalp bıraksın. Lütfen. Beşiktaşlı olanlar abone olsun yeterli.
Ya Öykü bırak. Yeter.
Arkadaşlar bakın çok beğendim ben ya. Arkadaşlar kapatımı ise anlamayanlar için arkadaşlar bu şekilde kapatılıyor.
Tak dediğimizde direkt kapat.
Tak deyince zaten kendi kendine kapanır arkadaşlar.
2026'da doğan bir matkabımız.
<laughs>
Yani 6 değil de 29'da da olabilir. Yani bilmiyoruz.
Ama ben bayağı beğendim yani.
Gerçekten çok pahalı. Yani çok pahalı değil de.
Bir ver bakayım.
Yani 1000 dolar falan.
Dur yakınlaştırayım size. Ucunu öyle çekelim.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Dur Dur Ömer.
Yani arkadaşlar matkabımızı çok beğendik ama bu videoları çok zor yapıyoruz. Eğer bu matkap videosundan bir tane daha istiyorsanız like atın, abone olun, yorumlara da Ömer Galatasaraylı yazın.
Like atın. Evet. Size göstereyim hemen.
Arkadaşlar benim tamir aletlerim var.
Evet. Evet. Evet, şimdi kaldıralım, bir de size kaldırımını gösterelim. Evet, hemen Ömer bize kaldırsın.
O.
Gösterelim. Hayır öyle değil.
Yani nasıl?
Yani çıkartıp kur buraya tak.
Bak.
Yerlerini göstereyim bakın. Bir tane bataryamızın yeri şurası arkadaşlar.
Ver bak.
Şarjımızın yeri burası arkadaşlar. Diğer batarya ise burası.
Batarya.
Matkabımız ise şu şekilde koyulacak. Şimdi göstereceğiz. Bu şekilde konuluyor arkadaşlar.
Ve ucu da buraya takıyoruz.
Evet, oraya takıyoruz ve bunu kapatıyoruz.
Ben kapatıyorum. Ben kapatıyorum çünkü benim matkabım.
Evet.
Aa.
Şurada çıktı Ömer.
Ömer Bey'in matkabı.
<laughs>
Yani Ömer Bey değil de.
Arkadaşlar bakın markasına. Ben beğendim yani. Teşekkür ediyorum buradan ASSUR'ye.
Ben de size bir sürü hediye bana alacağım.
Ben buradan ASSUR'ye teşekkür ediyorum.
Eğer abone olanlara onlara matkap alacağım.
<laughs>
Ben de bunlara balonla ondan be.
Evet arkadaşlar, çok hafif yani taşınabilir.
Bakın.
Böyle arkadaşlar. Evet.
Ben de taş.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Hayır.
Bizi like atıp abone olmayı unutmayın.
Yok.
Yorumlara kalp bırakmayı unutmayın.
Eğer
Yorumlara kalp de bırakabilirsiniz. Ömer Beşiktaşlı da yazabilirsiniz. Hepinize görüşürüzler diliyorum. Mutlu kalın, çocuk kalın. Görüşürüz.
sizi çok seviyoruz.